Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kısmette inşaatta video çekmek de varmış. Arkadaşlar ön sepetin nasıl takıldığını göstermemi istemişlerdi. Şimdi onu göstereceğim. Ee, dışarıya götüremedim. Üçüncü katta hem dışarıda çok rüzgar var. Ee, çekim yaparken rüzgar sesi sıkıntı çıkarır diye. O yüzden burada daha sakin. Burada çekeceğim. Ee, hemen başlayalım uzatmadan. Evet. Daha önce bu bisiklet üzerinde arka sepeti göstermiştim. Şimdi şu anda arka sepet yok tabi üzerinde. Arka sepeti başka bir bisikletime takmıştım. Sonra o bisikleti arkadaşım satın aldı. O sepet onun üzerine gitti yani. Evet. Arkadaşlar bu ön sepeti iki yerden bisikletimize bağlıyoruz. Birincisi bu e, gidon boğazının altına bağlıyoruz. İkincisi ise burada alttan mile bağlıyoruz. Ön teker miline. Evet. Yukarıdan başlayalım. İlk önce yukarıyı gösterelim. Arkadaşlar şöyle. Bu yukarıyı bağlayabilmek için önce bu gidon boğazını sökmemiz gerekiyor. Ee, bunu çıkartıyoruz. Şu demir. Bunlar arkadaşlar genelde e, şeye, yani bu boğazlara göre işleri o kadar geniş değil, ona uygun değiller. Daha ince boğazlar, hani tepesinden tek vidası olan, bu yanlarda vidası olmayan o şekildeki gidon boğazlarına uygun olacak şekilde üretiliyorlar. Ben E ile bunların içerisini genişleterek, bu demirin buradaki buraya takılan bu kısmın içerisini E ile genişleterek buna uygun hale getiriyorum. Biraz eğiliyorum her tarafını. O şekilde ancak buna olabiliyor. Bunu takıyoruz. Sonra gidon boğazının üzerine geçiriyoruz. Vidalarımızı sıkıyoruz. Üst kısmı bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi bu uzun. Normalde bu, bu kadar oluyor bunlar işte şöyle kısa. Bunların kısaları var, uzunları var. Ben uzunu taktığım halde vida eklemek zorunda kaldım buraya. Niye? Çünkü gidon boğazım uzun. Yani bu kısayı taksam bu buralarda falan kalacak. Şuralarda falan kalacak. E, sepet taktığım zaman bu e, fren işte şeyleri, tellerini, kılavuzlarına engel olacak. Bu halde bile bak bunlar çok sert, kırık bir şekilde duruyorlar. E, bu da telin bunların içerisinde rahatça hareket etmesine engel oluyor. O yüzden e, ben uzununu istemiştim e, aldığım zaman. Uzunu da vardı. Onu aldım, taktım. Vidayla uzattım bir de burayı. Buraya kadar rahat olsun diye, sepet rahat olsun diye, iyice bu alta girmesin, bunları tellere engel olmasın diye. Burayı nasıl bağlıyoruz arkadaşlar? Yani normalde bunun küçük vidası oluyor. Direkt bu demire buradan takıveriyoruz. Buralarda çok zayıf oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buraya ayrıca bir demir eklemişim böyle kalın. Ee, o demirle sabitlemişim. Burada kendi sacları oluyor. Gördüğünüz gibi o sac şöyle çürümüş, incecik bir şey. Hemen dağılıp gidiyor onlar zaten. Ben kalın bir demir takmışım, sağlam yapmışım.
Evet, normalde şu demir, yani şöyle göstereyim. Bu demir buna bitişik olacaktı. Sepet ta orada olacaktı yani sepetin bu kenarı. Kısa vidaları vardı. Onunla bağlayacaktım ama ben uzatarak bu şekilde bağladım yukarıyı. Yani üst kısmı bu şekilde. Alt kısmı da gördüğünüz gibi e, burada bir şeyden e, demirden bacak var. O bacağı burada vidalama yerleri var. Alttan da göstereyim şöyle. Altı da bu şekilde. Oraya vidalıyoruz. İki demirin arasında kalmış oluyor o bacak. Bacaklar nereye bağlanıyor? Gördüğünüz gibi millere bağlanıyor. Bunları söküyoruz. Bunların ucu geniş bu millerin. Burası yassı oluyor. Şuradan belki daha iyi gösterebiliriz belki. Şöyle gördüğünüz gibi yassı. Evet. Takıyoruz. E, milimizi içerisinden geçiriyoruz. Tekrar sıktırıyoruz. Çok basit aslında, kolay. Yani bu alt kısım çok kolay. Üst kısım biraz uğraştırıyor. Alyan takımınızın olması lazım ya da en azından bakalım kaç numara alyanmış. Şöyle beş numara alyan olması lazım. Evet. Şu tutuyor arkadaşlar. beş milimetre. Evet, beş milimetre alyan zaten bisikletimizin hemen her yerinde onu kullanıyoruz. beş milimetre V frenli bisikletlerde filan da veyahut da bu e, mekanik disklerde de mesela yine şu vida beş numara alyandır. Yani çoğu yer beş numara alyandır bisiklette. Gördüğünüz gibi mesela bunlar beş numara alyandır filan. Evet, bunlar daha ufak. Bunlar ufak. Evet, yani şöyle bir set işimizi görüyor. Evet. Ayrıca arkadaşlar e, şimdi ben bunu bu şekilde bağlamışım. Gördüğünüz gibi buradan bir destek var. Ön tarafta destek var ama arka tarafta normalde destek yok. E, ben tura çıkarken ön sepette takacağım, affedersiniz, ön heybe de takacağım için ön heybe demirlerinden almıştım X L C'nin. Bunlar alüminyum. E, bu bunların da böyle bir birbirini birleştiren, hani bunlar sağa sola hareket ederek tekerin arasına girmesin diye bunları sabitlemek için böyle alüminyum karşıya geçen bir şey var, maşası var. Ee, ben o maşayı da getirdim. Sepetin alt tarafına bağladım plastik kelepçelerle. Dolayısıyla bu tarafını da desteklemiş oldum. Şimdi istersen sekiz kilo patates taşı, karpuz taşı hiç sıkıntı olmaz. Yani çok sağlam bir şekilde bunu buraya tutturmuş oldum. Bu zamanda buna bastırmış. Bunlar aşağı kaymasını ne tutuyor? Buradaki plastik kelepçeler tutuyor. Önceden burada bir tane vardı. Ee, ağırlık binince o plastik kelepçeyi birazcık esnetmiş. Evet. Bu e, ön heybe demirinin buradaki kelepçesi aşağı doğru inmiş. Diske sürtmüş. Disk onu kesmiş bayağı bir. Ben de diyorum bir ses geliyor. Bakıyorum bakıyorum göremiyorum. Hani balatalar falan sürtmüyor. Sonra benim çocuk gördü. Dedi baba dedi şey sürtüyor bak orayı. Hatta yeri yapmış, bakalım belli oluyor mu?
Videoda çok belli olmuyor zannedersem. Evet, yani onun için onu görünce burayı biraz daha sağlamlaştırdım. Birkaç tane daha şey atabiliriz, kelepçe atabiliriz oraya. Bu aşağı inmesin diye yukarıdan bundaki e, üzerine koyduğumuz şeyler bastırınca arka tarafı buraya bastırıyor. Bu da aşağı bastırıyor. Bunu aşağı kaydırıyor. Diske sürtmüş. Yani önemli bir e, sorun olmadı, çıkarmadı ama e, çıkarabilir. Daha da aşağı inseydi, tam, tamamen bu kelepçe kesilseydi bu sefer bu bu tarafa doğru düşecekti filan yani. Evet arkadaşlar, yani bu tarz gidon boğaz olan bisikletlere bu şekilde bağlanıyor. Diğerlerinde durum e, yine onlarda da gidon boğazını çıkarıyoruz. Furcun üzerindeki bilyeyi çıkarıyoruz. Onlarda burada affedersiniz vida var. Vidayı çıkarıyoruz. O vidanın altında pul var. İşte o pulun üzerine veya o pulu alıp da o pulun altına e, bu demiri geçiriyoruz. Yani diğer gidon boğazı, ince gidon boğazı olanlarda da o bu üst kısmı o şekilde sabitliyoruz. O şekilde bağlıyoruz. Alt kısım zaten e, hepsinde aynı. Hepsinde şeye bağlıyoruz yani. E, teker miline bağlıyoruz alt kısmı. Bu şekilde arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle harabe e, inşaatta video çekmek zorunda kaldım. E, burada misafirlikteyim şimdi. Bu bisikleti de kardeşime vermiştim. Burada duruyor. Zaten toz olmuş. Kullanılmıyor işte. Çerkezköy'e geldikçe ara sıra ben kullanıyorum. Evet. Bu akşam Edirne'ye tekrar döneceğiz. Gitmeden önce hazır ön sepetli bisiklet buradayken onu çekeyim dedim. Peki başka videoda görüşmek üzere. Selametle kalın.